Tuvallerinde kullandığı kadın bedeni çalışmalarıyla dikkat çeken dünyaca ünlü ressam Ghada Amer ile Türkiye'deki ilk kişisel sergisi Failing Shahrazad, Şehrazat'a İhanet ile ilgili olarak Dirimat Sanat Galerisi'nde bir araya geldik.
Tuvallerinde kullandığı kadın bedeni çalışmalarıyla dikkat çeken dünyaca ünlü sanatçı Ghada Amer, Türkiye'deki ilk kişisel sergisi Failing Shahrazad, Şehrazat'a İhanet adlı sergisiyle Dirimart'ta. Hi Ghada.
Hi.
What is the idea behind the title of the exhibition Failing Shahrazad?
Failing Shahrazad for me is, I wanted to give this title for the exhibition in Turkey. It has nothing to do really with my body of work, because always my work deals about women, sexuality. But for me, Shahrazad represents the first feminist woman, because what she was doing is she was telling a story every night to save the other woman from being killed.
Serginin adının neden Şehrazat'a İhanet olduğunu sorduğumda aslında çalışmalarının bütünüyle ilgisi olmadığını, Türkiye'de bu ismi kullanmak istediğini söylüyor. Şehrazat benim için ilk feminist kadındır. Kadınların öldürmesini engellemek ister. Can you describe us your technique?
Use embroidery and painting mixed together. And everything is hand embroidery.
Ghada Amer'e çalışmalarındaki tekniği sorduğumda şöyle anlatıyor. Dikiş ve boya birlikte kullanıyorum. Önce boyuyorum, sonra çizimleri yapıyorum. Daha sonra dikim işlerini yapıyorum. Son olarak da jelatinini sürüyorum diyor. Why this technique?
What I want to do is to reinvent painting and to invent painting with a medium of woman.
Neden bu teknik dediğimde aslında kadının kullandığı bir araçla tekniğimi kendim yarattım diyor. Ve tüm sanat tarihi boyunca kadının dili yok, erkeklerin dilini öğreniyoruz diyor. Ve tüm Mısırlı kadınlar dikiş dikmeyi bilir. Aslında bu kadın dilini resme eklemek gibi benim için diyor. What are the reactions of people in different countries? And how did you find the Turkish reaction in comparison?
I find the most liberal reaction that the people, they like it because they find it beautiful and they don't have any problems with the body and their own body, because my work asks the question of the body. So
Farklı ülkelerden ne tür tepkileri aldığını ve Türkiye'deki reaksiyonları sorduğumda ise aslında liberal tepkiler alıyorum diyor. Örneğin İtalya'da ve Fransa'da yaptığım işleri çok beğeniyorlar. Ama Amerika'da ve elbette ki Mısır'da daha fazla olmak üzere farklı reaksiyonlar alıyorum diyor Ghada. Amerika'nın Avrupa'ya göre daha tutucu olduğunu söylüyor. Türkiye'de ise daha önce 1995'te René Block küratörlüğündeki İstanbul Bienalinde 3 adet pornografik resminin yer aldığını ve René'nin ona küçük bir oda ayırmış olduğunu ve tepkilerden çekinmiş olduklarını anlatıyor. Ama şimdi Türkiye sanatseverinin gayet açık fikirli olduğunu düşündüğünü söylüyor. Do you have a particular message?
No, I don't like, I don't work, my artwork is not to give any message. For me, it's very important that the people come, look, and think, and then they get their own message. They get whatever they want out of it. I only work for myself, and it's like music or poetry.
Özel bir mesajı olup olmadığını sorduğumda çalışmalarımda mesaj vermiyorum. İnsanlar gelir, işleri görür, düşünür ve kendileri ne almak istiyorsa onu alır diyor Ghada. Thank you Ghada. Ghada Amer'e çok teşekkür ediyoruz.